Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bu sefer çok fena trollediğimiz uzay haritasında oynayacağız arkadaşlar. Ancak bu sefer birinci olacağız değil mi Sarp?
Kesinlikle abi ve dünyaya gidip diamondlar alacağız abi bu sefer.
<laughs> Aynen arkadaşlar, bu sefer dünyaya gidip diamondları alacağım. Oğlum şşt, ne vuruyorsun lan? Taklacı.
Abi bir şey diyeceğim. Ee, o dünyada diamondlar var. Ee, hani birisi şey demiş.
Hı hı.
Dünyada ne var ki falan demiş. Hani ben gittim biliyorum. O dünyanın tepesinde abi diamond var. Ona kesin gitmemiz lazım.
Evet abi.
Bak görüyor musun? Bak şurada. O onun tepesi abi bak.
Nerede abi?
Baktığımın tepesi. Arkana bak.
Abi tamam, ona gideceğiz o zaman.
Onu, onun tepesine gideceğiz abi biz, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi.
Arkadaşlar bu bölümde uzay haritasındayız. Bakalım birinci olabilecek miyiz abi?
Olacağız abi olacağız merak etme.
Oğlum bu egg çok ortada Sarp.
Aynen. Onu, onu acil düzeltmek lazım abi.
Şimdi ee, bunu tamam.
Ben şunu geliştireyim hemen yirmiye. Abi sen yukarıda gold'ları kap.
Nerede abi? Yukarıda.
Yukarı şey şuradan yukarı çık abi merdivenlerden.
Bir dakika. Hmm, tamam.
on dokuz.
Şöyle bir ilerleyelim.
Tamam. Orada gold var değil mi?
Şöyle bir Egg Wars oynayalım. Oh.
<laughs> Ya abi ya ulan.
<laughs> Ulan ya.
Lan Cem de var ya. Çocuk şey oldu ya.
Abi. <laughs>
Ay geçen Hunger Games oynadık onunla. Ben de ben de atlarken şey dedim.
Evet abi.
Şöyle bir atlayalım. Oh, yaptım tamam mı? Abi sen de mi ya yaptı bana.
Abi yapma demiştir. <laughs>
Üzüldüm ya.
Ulan ya. Ulan Sarp.
Ama abi taklitler aslını yüceltir derler abi.
Kesinlikle kardeşim yani.
Bence güzel bir şey.
Aynen.
Sevinmek.
Ben öyle bir şey görmedim ya.
Aa.
<laughs> Hoppa! Altını güçlendirdim.
O
Şimdi e, Sarp, önce Egg'i kapatsak iyi olmaz mı abi?
abi olur da biz topukçuyuz bu, bu maç. Ulan topukçu ne?
Oğlum topukçuyuz da ya.
Ah.
Egg'i patlatırlarsa ne olacak?
Abi işte biz dünyaya gitmiş olacağız. Biz öyle bir şey görmedik abi. Ama dur Ege koruyalım dediğin gibi.
Ne? Abi Egg'i koruyalım bence. Şşt taklacı. Dur lan bir dakika. Evet. Abi şöyle alalım. yedi. sekiz. Ver gazı. Oğlum bunların hiçbiri çalışmıyor ha. Söyleyeyim sana.
Aynen. Ben de onu fark ettim.
Fena patlayacağız biz bu bölüm yine bence.
Bence de.
Dur bakalım. Abi şunları alacağım.
Abi. Cidden patlayabiliriz de. Abi şu dünyaya gidelim bak içimizde kaldı o.
Abi içimizde patlamasın sonra oğlum.
Aynen. Biz bence ne yapalım biliyor musun? Seti çekip birazcık yani onlar kaplasın ya. Takıma nasıl yazıyoruz?
Ege kaplayın lan. <laughs> Abi şöyle yapacağım bir saniye. Ee, tamam.
Ulan yazamadım. Nasıl, nasıl yazacağız ya?
E bunu koyduk ama abi çok daha çok yolumuz var Sarp. Şöyle bir kılıç alayım hemen kendime.
Abi biz bence topukçuyuz bu maç.
Ya topukçuyuz da abi biraz sıkıntı olmasın sonra.
Abi ol, olabilir de risklerin adamı değil miyiz?
Ya biz risklerin adamıyız Sarp. Gaza getirme beni Sarp.
Abi risklerin adamıysak topuk diyoruz.
Abi o zaman hemen şöyle bir olaya giriyorum kardeşim.
El, eline setini al. E, şeyini de al abi. E, zırhını da çek gidiyoruz.
Ya bunları tamam bunları alacağım ama e, şöyle bir yemek de alayım ben ya. Hoppa gel bakalım. Tamam yedi tane şey var. Ya bunu kapatsaydık iyiydi be Sarp.
Abi bizimkiler kapatsın ya. Gel gidelim ya.
Kapatmaz oğlum bunlar. Bunlar böyle var ya kafasına göre takılıyorlar burada ya.
Kapatacaklar abi. Ben öyle bir şey görmedim.
Oğlum Ege kapatalım Sarp.
Ay abi çok mu içine...
<laughs> Uyuz oldu Sarp bana şu an.
Abi yok yok şey değil de hani.
Kapatmıyor, kapatmıyoruz lan falan.
Abi ya kapatalım dersen kapatalım ama Diamond'a bir gidelim bence.
Önce Diamond'ı mı alalım diyorsun yani?
Bence Diamond'a şu an kimse bize bakmıyor.
Abi o zaman hemen gidip gelelim. Ben şuradan bir tane daha yapacağım gitmeden.
Hadi.
Ee, şöyle yapalım abi. Okey. Tamam kardeşim.
Kazma da al abi kendine bir tane.
Hoppa. Tamam.
Hadi abi biz, biz yolcuyuz.
Şöyle Abbas yolcu abi. Şuradan biraz demir alalım. Şimdi kazma mı alalım?
Aynen.
Tamam aldım abi. Hadi gidelim. Ee, blok almayacak mıyız oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Abi ben aldım. yüz yirmi dört tane var.
Var mı? O zaman seni takip edeceğim ben.
Gel.
Oğlum yanımda hiç blok yok lan.
Gel abi gel gel gel.
Evet tamam.
Gel abi zaten yolumuz var burada.
Tamam.
Biri, biri çıkmış bizden.
Oo. Bizden biri çıkmış. Oğlum adamlara bak poh atıyoruz çalışmıyor diyoruz ama.
Aynen bak adam bildiğin buraya merdiven yapmış bizim.
Aynen ya.
Abi bak dikkatli atla.
Taklitçiler. Tamam tamam.
Aman diyeyim bak.
Ondan sonra dikkat et de taklaya gelme. Hoppa. Aa bir dakika lan düşüyordum az kalsın var ya.
Abi dikkat et.
Evet tamam.
Tepedeyiz.
Abi bir dakika lan dur. Evet şöyle çıktım. Oğlum ben burada kaldım bir dakika ya. Sarp blok at oğlum bana. Blok at da çıkayım yukarı.
Blok hiç almadın mı abi?
Almadım oğlum sen bende var demedin mi bana?
Al abi. Neyse çıktın abi gel.
Terbiyesiz Sarp.
<laughs> Terbiyesiz abi gel.
<laughs> Küstah Sarp. Tamam.
Sonra buradan böyle böyle çıkabiliyorsun abi.
Tamam. Oğlum ne biçim yer lan burası?
Abi işte şeyin tepesi abi, burada diamond var.
Aynen. Hoppa.
Bak abi bundan değerli ne var?
Of be. Ulan diamondları da bulduk iyi mi? E biz bunu nasıl güçlendireceğiz?
Abi güçlendirmeyeceğiz. Sen burada diamondları bir kolaçan et. Ben bakayım buradan başkaları geliyor mu? Abi geliyorlar.
on tane diamond.
Bak geldikleri an öldüreceğiz, hazır mısın?
Tamam. Nerede? Nerede geliyorlar?
Bak gel. Gel arkandayım. Arkandayım. Gel abi.
Tamam.
Gel bana.
Gördüm, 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 gördüm.
Bak bak şimdi yavaş gel ama bak. Bak görüyor musun?
Tamam.
Bak merdiven yapıyor bak.
Vay.
He bak oraya çıktı ilk, oradan buraya gelecek. Geldiği an aşağı düşüreceğiz.
Tamam abi sen onu hallet. Ben şu diamondları bir toplayayım ya.
Tamam. Sen topla, ben o geldiği an öldüreceğim onu.
E bizim Egg'i patlatmasınlar oğlum o ara.
Abi bizim ekip Abi işte yeşil takım bu takım.
Bu arada iki takım kaldı ha, biliyor musun?
Bak gidip egglerini patlatalım mı sence?
Tamam patlatalım abi.
Abi tamam, şu herif gelsin onu öldürelim, egglerini patlatalım onları.
Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar, egg patlatmaca. <laughs> Evet güzel ya.
Aynen aynen abi.
Hadi bakalım.
İnşallah bizim egg'i koruyorlardır ya.
Umarız. Hadi bakalım.
Umarız yani cidden. Adamın bloğu yetmedi, geri gitti abi. Diamond'ları topla sen istersen bir geri git sonra geri gel.
Tamam öyle yapalım. Diamondlardan ne yapacağız Sarp?
Abi Diamond'lardan ne yapacağız?
Altınları güçlendirebiliriz. Ve egg'i kapatabiliriz abi işte.
Aynen. Gel gel aynen biz bir geri gidelim abi. O adam gelemez daha.
Tamam bir on diamond toplayayım abi buradan.
Tamam bende beş tane var.
altı tane de bende var.
Gel abi o zaman.
E bizim oradaki diamond'ı mı şey yapacaksın?
Neyse ben bir bakayım kaç diamond orada, buradan sana rapor vereyim abi.
Okey abicim ben de geleyim. Hadi bakalım.
Ben geri döndüm şu an. Bizimkiler bizimkiler yumurtayı kapatmıyor abi.
Taklitçiler nasıl ama? Abi süperiz. Yok onlar çalışmıyorlar ya pek.
Aynen.
Abi sekiz.
Maalesef. Abi on diamond istiyor. Çabuk gel abi.
Tamam on tane diamond.
Şu üç yaparsak çok rahat kapatırız dediğin gibi.
Okey okey geliyorum abi. İki tane daha kapıp hemen geliyorum Sarp.
Tamamdır. Abi kapatmamız lazım dediğin gibi.
Aa adam şey atıyor, blok atıyor.
Çünkü iki takım kaldı artık bize gelecekler.
Eyvallah kardeşim.
Oo geliyorlar geliyorlar.
Lan zoom.
Bitti abi oyun.
Geliyorlar mı? Lan oğlum. Lan bir dakika dur. Dur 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 on tane on tane ölmeyin.
Bitti abi, bitti abi oyun.
Nasıl bitti ya?
Bitti abi, adamlar geldi. Ege yıkacak şimdi.
Dur.
Yık, yıkacak yıkacak yıkacak. Abi yok yok yıkamadı yıkamadı yıkamadı, aşağı düşecek.
Lan oğlum. Yıkamadı. Abi geliyorum. Geliyorum Sarp. Sarp geliyorum.
Tamam tamam koruduk abi. Abi ama hiçbir şeyim kalmadı benim.
Adamsınız. Tamam on tane diamond var bende.
Abi gold lazım, gold.
Tamam gold, gold'u düzeltip hemen geliyorum. Sarp koruyun orayı.
Tamam abi hiçbir şeyim yok ama dur bir dakika.
Sarp koruyun. Dur Sarp koruyun orayı. İşte bu. Tamam güzel.
Tamam abi.
Güzel güzel güzel. Abi on tane altın var. Gel aşağı atayım. Merdivenlerin oraya gel. Sana atacağım bunları.
Tamam abi ver bana.
Hemen.
Geldim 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 geldim.
Abi şöyle yapıyorum.
At abi.
Hop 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 hop. Hop. Abi göm.
Ulan takım oyununa bak be.
Abi süper. <laughs> Hadi bakalım.
Abi yapıştır.
Çok güzel gidiyoruz taklacılar. Hadi bakalım.
Abi dur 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 cidden.
Takla da tıkla.
Tak.
Oğlum iki takım kaldı ama biliyor musun?
Abi evet de bizimkiler niye çalışmıyor ya?
Ya bizimkiler biraz e, noob abi.
Abi yazamıyorum da.
Biz...
Eki kapatın ya.
Abi on tane daha atıyorum aşağı.
Abi dur, biri geliyor tekrar.
Tamam geldim bir saniye, ben de geldim ben de.
Sen abi korumaya gel.
Tamam. Kim geliyor abi? Nerede onlar? Geliyorlar lan, geliyorlar. İki tane adam geliyor. Dur şundan hemen bir şey yapayım ben kendime.
Abi iki adam, bende kılıç da yok ha.
Tamam.
Sadece aşağı düşürmeye oynayacağım.
Oğlum nerede şey? Egg nerede?
Burada bir yer.
Geldi biri geldi. Biri geldi kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Onu aşağı düşürmeye oynayacağım ben.
Tamam. Sen nereyi kap...
Düştü.
Tamam. Nereyi kapatıyorsunuz oğlum siz?
Düştü mü? Düşmedi lan.
Dur bakayım bir dur. Egg nerede? Egg nerede?
Eg abi içeride kaldı.
Heh, evet tamam gördüm. Şimdi abi şöyle yapalım. Egg'i şöyle bir kapatalım. Sarp blok var mı abi?
Abi blok yok, ben öldüm demin ya.
Yapma be, yapma. Hemen şuradan ben kapıp geliyorum abi.
Kap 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 abi kap.
Kapıyorum Sarp. on iki tane tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ben kendime set yapayım, ben koruma yapayım, sen bari kapla abi.
Abi kaplayacağım ben zaten ya.
Ben set yapıp diamond almaya da kaçacağım, tamam mı?
Taklacı. Aynen aynen abi, hadi bakalım. Hoppa. Şöyle yapalım. Tamam güzel oldu. Sarp neredesin?
Abi bana atıyor ya Zumi Game, gözünü seveyim, kendin yapsana, niye bana iron atıyorsun?
Oğlum dışarıyı çok gereksiz kaplamışsınız ya.
Abi aynen de dur.
Bakayım buradan ulaşabilir. Abi buradan ulaşabilir. Bir tane daha lazım.